Sevgili dostlar, özgün logolar yapmak istiyorsanız ve çok zor olmasın, uğraşmayayım, istediğim şekillerle, istediğim yazılarla yapayım diyorsanız WordArt bu amaçla sizlere hizmet verecek olan bir programdır. Arama çubuğumuza wordart.com yazdıktan sonra açılan ana sayfa üzerinde bize örnekler göstermektedir. Tabi bunlar bizi bağlamıyor. Bizim yapmamız gereken önce kendi tasarımımızı yapmak. Şimdi oluştur kısmına tıklayarak sistemimizi açıyoruz. Sistemimizi açtığımız zaman burada görmüş olduğumuz yazılar bizim buraya gireceğimiz yazılardır. Dolayısıyla da biz buraya öncelikle kolay olarak ister import'tan tıklayarak, istersen bunlar üzerinde tek tek tıklayarak yazabiliriz. Ama en kolayı import'a tıklayarak text alanını oluşturmaktır. Gördüğünüz gibi text alanım geldi. Buraya diyorum ki Hasan, Hüseyin. Şimdi burada şuna dikkat ediniz. Türkçe karakterler kullanmanız bazı yazım alanlarında sıkıntı oluşturacaktır. O nedenle mümkünse Ç, Ş, yumuşak G gibi harflerden Ü gibi, Ö gibi harfleri kullanmamaya dikkat ediniz. Hüseyin dedik, Osman dedik, Ali dedik, Veli dedik, Zeynep, Yüksel, bakın Ü kullanmıyorum, Ramazan, Figen, Hulya, Sabriye vesaire yazıyorum. İşte Aysel. Bunun gibi ne yapabilirim? Bunu çoğaltabilirim. Bu eklemiş olduğumuz kelimeler bizim şekillerimizin içini dolduracak olan kelimelerdir. Dolayısıyla siz buraya seçenekleri çoğaltabilirsiniz. İşte Sabahat atıyorum, yani bunlar tamamen sizin dolduracağınız şeyler, kelimelerle alakalı. Bir projenizle ilgili kelimeler olabilir. Projeniz, derslerle ilgili kelimeler olabilir. Sınıftaki öğrencilerinizle alakalı olabilir. Her neyse o tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar Import Words kısmına tıklıyoruz ve yazdıklarımızın alt alta sıralanmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Alt alta sıralandıktan sonra sevgili dostlar yapmamız gereken eğer bunlar içerisinden daha eklemek istiyorsak buraya Add kısmına tıklayarak yeni bir hücre açılmasını ve oraya yazmayı sağlayabiliriz. Eğer bunlardan birini çıkarmak istiyorsak üzerine tıklayıp Remove'ye basarak kaldırabiliriz. Şu anda ellemiyoruz ama gördüğümüz gibi henüz buraya aktarılmadı. Bunun için arkadaşlar şunu unutmuyorsunuz. Şuradan itibaren sol kısımda yaptığınız her çalışmada her değişikliği visualize'ye diyerek tıklayarak bu tarafa aktarabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi Eklemiş olduğum kelimeler ve kelimeler burada bir şekil oluşturdu. Şimdi bunlar şu anda dursun bir. Ya da şöyle diyelim. Bu oluşturduğumuz kelimeler içerisinde kişileri kendi istediğimiz renklerle belirleyebiliriz. Örneğin diyelim ki Hasan. Hasan'ın olduğu alana gelerek color kısmında buradan diyelim ki kırmızıyı seçtik. Apply diyerek Hasanların kırmızı çıkmasını sağlayabiliriz. Tehlikeli. Hüseyin geldi. Hüseyin olduğu yere de diyelim ki yeşil tıkladım. Apply'yi uygulayarak yine yeşile tıkladım. Siyah, yanlış yere tıkladım galiba. Tekrar tıklayayım. Yeşil demiştim. Evet, yeşil. Apply. Şimdi demin yanlış yere tıklamışım. Yeşil olmasını sağladım. Her hangi ismi değiştireceksem, yani burayı tamamen renkli yapacaksam istediğim şekilde, örneğin burada Figen siyah gözüküyor. Figenler de burada bulduk. İsmini mavi yapalım dedik. Maviye tıkladık. Apply dedik. Figenler artık ne olacak? Mavi olarak yer aldı. Şimdi bu tabii ki oluşturma kısmımız. Buradaki isimlerden herhangi birini yukarıya alabilir, aşağıya bir yana. Diyelim ki Figen yukarıda yazmak istiyorsunuz. O tuşuna basarak onu yukarı alabilirsiniz. Veya aşağı almak istiyorsanız down tuşuna basarak onu aşağı doğru indirebilirsiniz. Bunlar çok önemli değil. Ayarlar kısmında, seçenekler kısmında ise burada yazdığımız kelimelerin durumlarını belirlemek zorundayız. Tekrarlama hangisine olsun? Tekrarlama olmasın mı? Tek mi olsun veya hepsine mi olsun? Biz hepsine diye seçiyoruz. İşte ölçüler maksimize büyütebildiği oranda olsun. Link yok herhangi bir şekilde ve bunlar tamam diyoruz, kapattık. Dolayısıyla Word kısmında bizim işimiz bittikten sonra arkadaşlar Shapes kısmına gelerek şekillerimizi seçmeye çalışıyoruz. Burada oluşan şekli bir şeye benzetemedim ben şu anda aslında ama diyelim ki örneğin şuradan şu kuşun şeklin bu kuş şeklinde olmasını istiyorum. O zaman buna tıkladım. Yazıların bu kuşun içerisinde oluşmasını istiyorsam Visualize'ye tıklıyorum. Unutmayın, buradaki her seçimden sonra Visualize'ye tıklamak zorundasınız. Tıkladığım zaman buradaki yazıların hepsi o kuşu ne yapacaktır? Oluşturacaktır gördüğümüz gibi. Burada sol kısımda seçenekler gösterilmektedir. Dolayısıyla siz de herhangi bir logo yapacaksanız veya çalışma yapacaksanız, büyük bir afiş yapacaksanız, derslerinizle ilgili, okulunuzla ilgili, belirli günlerle ilgili buradan ilgili seçenekler arasında ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Örneğin para kısmına bakıyorum. İşte burada ne var? Liret, euro, dolar, işte bilmem ne. Bunları ne yapabiliyorum? Örneğin euro'yu tıkladım. Bunları euro'ya çevirmek istiyorum. Gördüğümüz gibi isimlerimizden, yazmış olduğumuz isimlerden euro oluşmuş oldu.
Bunun dışında kendi resmimizi de koyabiliriz. Yani sadece burada verilen seçenekler değil, kendimiz de bilgisayardan herhangi bir resim aktarabiliriz. Add Image kısmına tıklayarak buradan üst kısımda bulunan bilgisayarımdan indir, bilgisayarımdan resim aç bölümüne tıklıyoruz. Oradan istediğimiz bir resmi açıyoruz. Örneğin şu resim arkası boş, daha rahat olur. Bu resmi ne yapıyorum? Ekliyorum. Ekledim. Gördüğünüz gibi resimde bazı aydınlıklar vesaire var. Ben bunları kapanmasını istiyorum. Dolayısıyla gördüğünüz gibi parlaklıkları ne yapıyorum? Yok ediyorum. Yok ettikten sonra tamamen parlamaları kaldırdım. Ve OK diyorum. Resmim buraya indi. Şimdi buraya inen resmim şu anda üzeri seçiliyken Visualize'ye tıklayarak bu kelimelerin o resmin içerisine dolmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bununla ilgili biraz sonra biraz daha çalışma yapacağız. Fonts bölümüne geldiğimiz zaman ise arkadaşlar buradaki yazıların yazım biçimleri vardır. Örneğin Jobster kısmını seçecekseniz ki bu düzenlenmiyor. Seçtikten sonra mutlaka neye basmak zorundasınız? Visualize'ye basmak zorundasınız. Yani sağ sol kısımda yaptığınız tüm çalışmalar için seçtikten sonra Visualize'ye basarsanız ancak bu tarafa uygulanacaktır. Rahat bir şekilde gelecektir. Örneğin buradan şöyle el yazılı bir şey bulalım. Oradan daha güzel gözüksün. Örneğin Chopin Script diyor. Ondan uygulayalım. Visualize'ye tıkladım. Biraz daha böyle estetik gözüksün diye. Evet, gördüğünüz gibi fonts kısmından da bunları hallettik. Layout bölgüsü kısmı arkadaşlar yazıların dizilim şekillerini bize gösterecektir. Yani şu anda yatay olarak gösterdik. Dikine yazılmasını istiyorsak vertical tıklıyoruz. Visualize'ye basıyoruz. Yazılarımız bu kez aşağıdan yukarı doğru dizilecektir. İşte gördüğünüz gibi. Veya işte yatay ve dikey olarak olmasını istiyorsak, bu şekilde karışık olmasını istiyorsak bunu seçiyoruz. Visualize'ye basıyoruz. Bakın Ramazan örneğin yatay ama Veli dikey oldu. Dolayısıyla burada istediğiniz şekilleri ne yapabilirsiniz? Seçebilirsiniz eğer özel bir nedeniniz varsa. Yoksa horizontalı seçerek ne yapabiliriz? Visualize kısmını tıklayabiliriz. Şimdi buraya gelmişken arkadaşlar yapabileceğimiz güzel bazı çalışmalar da var. Nedir? Örneğin işte kelimeler otomatik mi sıralansın yoksa tekrarlama kapansın mı? Yani örneğin burada tekrarlamayı kapattığınız zaman gördüğünüz gibi sadece birer kere çıktılar. Define kısmı tekrarlama da aynı şekilde anlama geliyor. Fakat biz genellikle otomatik diyoruz. Yani otomatik olarak sıralasın. Bunu seçiyoruz. Density bölümüne geldiğimiz zaman ise arkadaşlar Burada visualize'ye uyguladığım zaman yazıların daha da küçüldüğünü, yani karakterlerin minimize edildiğini görmüş oluyorsunuz. Daha da büyütmek istersek, yani orijinal haline getirmek istersek bunu yine aşağı kısımlara çekmek zorundayız. Tabii ki bir resimde eğer ki daha çok çözünürlük istiyorsanız ne yapmanız lazım? Buradaki density oranını en sona doğru getirirseniz resim daha anlaşılabilir, daha görülebilir hale gelecektir. Örneğin bunu 50'ye getirdim bakın şimdi. Visualize'ye tıkladım. Harflerin ne kadar küçüleceğini göreceksiniz şimdi. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bu sistemde arkadaşlar arkadaki resim daha da belirgin hale gelebilir. Şimdi bu da geçtikten sonra stil kısmına geliyoruz ki bizim buradaki önemli olan şeylerimizden birisi de budur. Stil kısmı nedir? Yazmış olduğumuz kelimeleri buradan otomatik yazıldığı halde konulmasını sağlayabiliriz veya seçimi belirleyebiliriz. Örneğin şuradan Zeynep'i seçtim. Zeynep'i zaten şeyde kırmızı yapalım. Kırmızı yaptıktan sonra palete ekle diyorum. Close diyorum. Pardon, özür diliyorum. Özür dilerim, seçme yapmamışım. Burada renklerimi, paletlerimi ekliyorum. Paletlerimi ekledikten sonra o renklerin çalışmasını sağlıyorum. Ama buradan shape olması daha avantajlıdır. Çünkü custom bölümü genellikle biraz daha dağılganlık gösterecektir şey olarak. Shape olursa biraz daha resmin arka planda ön plana çıkmasını sağlayacaktır. Color and Paste kısmına baktığımız zaman en yüksek orana getirdim. 100'e getirdim örneğin. Gördüğünüz gibi resim yazılarda siliklik oluştu. Dolayısıyla bu Color and Paste kısmını mümkün olduğunca aşağıda tutarsanız veya ne kadar harflerin belirgin olmasını istiyorsanız o kadar da tutarsanız harfler o kadar belirgin olacaktır. Bu Color and Paste kısmı tamamen harflerin şeffaflığıyla alakalıdır. Arka plandaki imaj, yani kelimelerin oluştuğu imaj bizim için önemli olan. Burada örneğin eşimle fotoğrafım vardı. Bunu ileri doğru almaya başladığımızda fotoğrafın meydana çıkmaya başladığını göreceksiniz. Biliyorsunuz kitabımda şeffaflaştırma ile ilgili bir program göstermiştim PowerPoint'te. Bu onun benzeri. Gördüğünüz gibi ileri doğru aldıkça arka plandaki resim görünürlüğe başladı. Örneğin bunu 100 oranına getirirsem yazılar neredeyse bazı yazılar hemen hemen görünmeyecek şekilde fotoğraf tamamen ortaya çıkacaktır. Bazı yazılar renkten dolayı görünmeyecektir. Bunu aşağı indirdikçe Ancak hem yazı ve hem resmi görünür hale getirmem daha mantıklı olacaktır. Dolayısıyla bu yazılar mı ön planda olsun, resim ön planda olsun, bu şekilde ne yapabilirsiniz? Belirleyebilirsiniz. Diyelim ki bir doğum gününüz oldu. Teşekkür ettiler. Kendi fotoğrafınızı korsunuz. Teşekkür eden arkadaşlarınızın hepsinin isimlerini yazarsınız ve burada bir teşekkür mesajı yazabilirsiniz veya kendi fotoğrafınızın üzerinde yerleştirebilirsiniz vesaire. Bunu tamamen arka plandaki resim bölümü, yani background image bölümünden ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları tamamladıktan sonra arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Download diyerek bunu standart JPEG halinde indirebilirsiniz. Şu anda resmimiz JPEG olarak indi. Tıklıyorum ben açılması için. Gördüğünüz gibi bilgisayarıma inen resim aynen bu şekilde. İstediğimiz gibi ne yaptık? Kendi resimlerimizi WordArt'da uygulamış olduk sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bununla ilgili bu çalışmanızı aynı zamanda Facebook, Twitter'da vesaire link alarak veya herhangi bir sitede embed kodunu alarak ne yapabilirsiniz? Paylaşabilirsiniz. Çalışmamız, WordArt çalışmamız bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.